İnme, ani gelişen felç halinin adıdır. Ani gelişen felç, büyük damar ya da küçük damar tıkanıklıklarına bağlı olarak gerçekleşebilir. Bu hastanın ya da yakınlarının bir kaderi değildir. Önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. En önemlisi bu konunun bilinmesi ve farkında olunmasıdır. Tedavide uyguladığımız yöntem nasıl diye sorulacak olursa anjiyografik olarak büyük ya da küçük damarları tıkayan pıhtıların çıkarılma işlemidir. Bunun adı mekanik trombektomi olarak e, geçmektedir. Hastanın bacak ya da kol damarından girilerek tüp şeklinde e, plastik kateterlerin beyin damarlarına ilerletilmesi, daha sonra içerisinden daha ince küçük mikrokateterlerin ilerletilmesi, pıhtının bulunması, pıhtı bulunduktan sonra çeşitli yöntemlerle direkt stent uygulaması veya vakumlanması yöntemiyle çıkarılması işlemidir. Bu işlem büyük oranda başarılıdır. Başarılı olduğu oranda da hastanın ilerleyen yaşamda normal biçimde sürdürmesi, normal yaşamını sürdürebilmesinde son derece etkilidir. İnme geçirdikten sonra, yani beyin damarı tıkandıktan sonra saniyeler içerisinde beyin hücreleri ölmeye başlar. Bu geçen süre ne kadar uzun olursa o kadar fazla beyin hücresi ölüme uğrayacağından inme geçiren hastaların bir an önce hastaneye, daha doğrusu inme merkezlerine ulaşması son derece önemlidir.